8. sorumuzda şekilde A, B ve DE uzunlukları birbirine paralel. A, C, E noktaları ile B, C, D noktaları doğrusaldır diyor ve X kaç santimetre demiş arkadaşlar. Hemen verilen değerleri yerlerine yazarsak eğer BC 5 santimetre, BC 5 santimetre, CD 3 santimetre, DE X ve AB 2x eksi 1 santimetre. Paralellik olduğu için paralel kenardan hemen açıları, benzer açıları birbirine bulalım. A açısı ve E açısı birbirine paralel. Ayrıca şurada da iç ters açılarımız var. Hemen C açısının karşısında 2x eksi 1 bölü iç ters açılardan x oranı eşittir. Nokta açımızın karşısında 5 bölü nokta açımızın karşısında 3 şeklinde bir orantı kurup içler dışlar çarpımı yapabiliriz. 3 ile 2x eksi 1'i çarparsak 6x eksi 3 eşittir 5x. 5x eşitliğin diğer tarafına yazdığımızda x'i 3 santimetre olarak buluyoruz. Cevabımız B seçeneği.